kaç para kazanabilirsiniz?
Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan sekiz dokuz ay kadar önce
Ben böyle bir video hatırlar gibiyim ama hatırlamıyorum da bir onu düşünüyorum şu an.
sizlere kanalımda yüz koyunla yılda ne kadar
Aha, yüz koyun serisi varmış. Çok iyi video. Allah Allah. Oğlum ben bisiklet yarışı seyrediyordum, buraya nasıl geldim? İşin garibi videoyu da sonuna kadar seyrettim demiş o.
kazanırsınız diye bir hesap yapmıştım. Çok ilgi gördü, çok beğenildi, çok izlendi. Ben de çok çok teşekkür ediyorum. Peki biz orada ne hesabı yapmıştık? Kasaplık kuzularda ne kadar kazanırız? Bunun hesabını yaptık. Koyunculuk dediğimiz zaman sadece kasaplık kuzu işi yok biliyorsunuz. Damızlık kuzu işi de var, süt koyunculuğu da var. İşte biz bu hafta damızlık kuzu yetiştirirseniz elli koyunla bir yılda ne kadar kazanırsınız? Sizlere bunun hesabını yapmaya çalışacağım. Hadi lafı fazla uzatmadan yavaş yavaş detaylara girmeye başlayalım. elli tane koyun üzerinden hesap yapacağız. Bunu önümüzdeki haftalarda ithal mi tercih edelim, yerli mi tercih edelim?
<laughs> Arka, arkadaki koyunlara bak.
Bunu
Yazık hayvanlar takılıyor ya.
da konuşacağız sizlerle. Ama bu hafta önce yerli Karacabey Merinosu üzerinden hesabımızı yapmaya başlayalım.
Bak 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 tahta yiyor.
Evet arkadaşlar, elli tane koyun Karacabey Merinosu almaya kalktığımızda koyun başı iki bin lira civarında bir ücret ödememiz gerekiyor. Bu
elli koyun. Açtık mekanı. Diyoruz ki koyun alacağız. elli tane. elli tane koyun. Tanesi iki bin liradan yüz bin liraymış. yüz bin lirayı bastık. elli koyunu aldık. Tabii bunlar sağlıklı mı değil mi, kısır mı ne bilmiyorum bunların terimlerini. yüz bin liralık yatırım yaptık şu an.
Bu bin sekiz yüz liraya da düşebilir, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin beş yüz lira kadar da çıkabilir.
Pazarlık.
Ama biz ortalama bir rakamdan gideceğiz. iki bin liradan elli tane koyun aldığımızda bize bu koyunlar
Benim sistemi şu an satsak. Bu arada koyun bu yani. Bunun ahırı mağırı bilmem mekanı da lazım. Satsak bak yüz tane koyunu aldım. Kaldı mı yetmiş beş bin lira? yetmiş beş bin lirayı da mekana ve işte yemine, gıdasına bilmem neye ayırsak. Güzel, şu an bu işe girebildim.
için yüz bin liralık bir sermaye lazım. Peki bunları nereye koyacağız? Bunun için de bize bir dam lazım.
Dam.
Dam içinde ben sizlere burada birçok alternatif sunulabilir, birçok fiyattan bahsedilebilir ama ben burada bir çadır fiyatından bahsedeceğim. elli koyun için koyun başı kuzusuyla beraber iki buçuk metrekarelik bir alana ihtiyacımız var.
Nasıl lan? Ha tamam pardon. Ya elli tane koyun için iki buçuk metrekarelik alan lazım dedi sandım.
Metrekare fiyatı bugünlerde yüz otuz T L civarı. Dolayısıyla on altı bin iki yüz elli lira gibi bir çadır maliyetiniz olacak. Aynı zamanda tabii ki bu damın içerisinde yemlik, suluk, otluk
<laughs> Koyun başı koyun başı. Şerefsizim hayal ettim bu arada. elli tanesi nasıl iki buçuk metrekarede durabilir?
gibi şeyler de ihtiyacınız var. Bunlara da dört beş bin lira civarında bir masraf ederseniz yaklaşık toplam olarak yüz yirmi bin liralık bir sermaye ile bu işe girebilirsiniz. Peki yüz yirmi bin liralık sermaye ile elli tane birinci sınıf Karacabey Merinosu aldık diyelim. Karacabey Merinosu yılda kaç doğum yapar? İkizlik oranı nedir? Biraz bunlardan bahsedelim. Çünkü tek gelirimizi sattığımız damızlık kuzularımız oluşturacak.
Ha. Okey. Damızlık satıyoruz hali. elli koyun iki yılda üç doğum yapıyormuş. iki ya da üç doğum yapıyormuş.
elli tane koyun arkadaşlar, Karacabey Merinosları bütün koyun ırkları gibi beş ayda bir gebelik süreçleri var. beş ayın sonunda üç ay kadar da kuzusuna baktıklarından sonra sekizinci ayda dokuzuncu ayda
Abi benim öğretmen bu işe girdi. E elli tane büyükbaş aldı. Gelen hayvanlardan hastalıklıydı. Şu an yaklaşık bir altı yüz bin lira borca girdi. Elde de hayvan kalmadı. Ne bağışı lan? Para mı gel? Oo. Sultan Gürayhan bin lira koymuş. Bir koyunun yarısını aldık şu an. <laughs> Bir koyunun yarısını aldık. Team Elraenn'de korku oyununuz yokmuş demiş Eren. Bakayım. Tamam, Eren'i genel yatırımda kullanırız. Berkus dört lira demiş. Yayınlar Tukan abi, senin dövüş, dönü, dövüş animasyonunu yaptım. Allah Allah. Dur tamam bakacağım. Bakacağım, açacağım dur. Adam harbi animasyon yapmış. Bu değişik bir süreç. Böyle bir süreçte ilk defa karşılaşıyoruz. Öğrenciler de öğretmenler de hata yapabilir bu süreçte. Kesinlikle katılıyorum. Online eğitim verimli değildi. İlk sınavı olanlar oldu, olmayanlar birinci sınavları ekstra konular da görecek. Bir de üstüne demiş Traian'ın donate'i yarım kalmış. Şu sorunu artık fixlesek de adam gibi okuyabilsek ya. Trayan, onun devamı varsa istiyorsan yolla, ister chatten yolla. Selam abi, kimse kusura bakmasın, iki taraf da haklı. Çalışıp sınava girmek isteyen de var. Boş boş yatıp dışarıda gezen ama sınava gelince olmasın diyen de çok. Tipik toplumun yansımaları bunlar. Herkes dışarıda hayatını yaşıyor, evden çıkmayan sayısı çok az demiş. Fatih üç lira yollamış. Eğitim uzaktan olmasına rağmen sınavların öğrencilere yüz yüze girmesine karar verildi. Bence gereksiz demiş. İyi yayınlar abim, seviliyorsun. Ee, Serdar kardeşime selamlar demiş Chaplin. Vilada Kovası az önce donate atan. Selamlar beş yollamış. Selamünaleyküm abim. Ee, yeni yayın yapmaya başladım. Pek mümkün olmasa seninle oyun oynamak isterim. Kısmetse olur kardeşim benim. Teşekkür ederim. Yaptığım araştırmaya göre düzensiz uyku, tütün kullanımı, sesini uzun süre değiştirerek konuşma. Kim değiştiriyor ya? Hadi lan oradan. Sıvı tüketmeme gibi. Abi bayağı ben o.
İnsanın ses tellerini yoruyormuş. Bunlar düzene girmezse de kronik hale geliyormuş. Has siktir. Bu arada doğru. Yani Allah korusun lan. Ya günde yedi yirmi dört konuşuyorum ya. yedi yirmi dört çene amına koyayım. Bu ses yorulmaz mı arkadaş? Abi yayınlar, madem konsept uzay oyunu, Elite Dangerous'a bir göz atar mısın? Çok kaliteli bir simülasyon oyunu demiş. Bakarız kardeşim. Ee, Eliklardo üç yollamış. Abi sen yayınlar, Rust Server ile ilgili bir mail atmıştım. Gördün mü? Yok görmedim. Onu moderatörler organize ediyor. Hüseyin Atılgan abi seviliyorsun demiş. Sultan bir tane daha mı attın oğlum? Ha yok, Sultan tamam bir tane atmış. Saru G G o zaman. R P iptal. R P yalan oldu. Neyse şu koyun bir dakika ya, ben yeni yatırım yapacağım oğlum, bir durun.
Ayda tekrar gebe kalabiliyorlar. Burada
Videonun sesi iyi geliyor mu yoksa bir tık arttırayım mı? Şöyle bir tık arttırayım ben size.
mevsim önemli değil. Evet biliyorum birçok koyun ırkında mevsim çok önemli. Eylül-Ekim aylarını beklemek zorunda kalıyorsunuz. Ama Karacabey Merinosu'nda bunu beklemek zorunda değilsiniz. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz yılın birçok ayında onları rahatlıkla gebe bırakabilirsiniz. Sadece
Tamam ses iyi oldu. Bir dakika abi, ben bu adam inşallah iki tane atmamıştır ondan. Heh. Videoya odaklanalım.
bunu beklemek zorunda değilsiniz. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran
Burayı işte dinlemedim. Şuradan dinleyeceğim.
beş ayın sonunda üç ay kadar da kuzusuna baktıklarından sonra sekizinci Tabii ki bu damın içerisinde yemlik, suluk, otluk gibi şeyler de ihtiyacınız var.
Gene burayı dinlemedik.
Bunlara da dört beş bin lira civarında bir masraf ederseniz yaklaşık toplam olarak yüz yirmi bin liralık bir sermaye ile bu işe girebilirsiniz.
Tamam. yüz yirmi bin lira yatırdık ve şu an burayı açabildik.
Peki yüz yirmi bin liralık sermaye ile elli tane birinci sınıf Karacabey Merinosu aldık diyelim. Karacabey Merinosu yılda kaç doğum yapar? İkizlik oranı nedir? Biraz bunlardan bahsedelim. Çünkü tek gelirimizi sattığımız damızlık kuzularımız oluşturacak. elli tane koyun arkadaşlar, Karacabey Merinosları bütün koyun ırkları gibi beş ayda bir gebelik süreçleri var. beş ayın sonunda üç ay kadar da kuzusuna baktıklarından sonra sekizinci ayda dokuzuncu ayda tekrar gebe kalabiliyorlar. Burada mevsim önemli değil. Evet biliyorum birçok koyun ırkında mevsim çok önemli. Eylül-Ekim aylarını
Oğlum altta var ya koyun böyle diye bir çakacak. Ha olacaksın.
beklemek zorunda kalıyorsunuz. Ama Karacabey Merinosu'nda bunu beklemek zorunda değilsiniz. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz yılın birçok ayında onları rahatlıkla gebe bırakabilirsiniz. Sadece Ocak, Şubat biraz sıkıntılı olabiliyor. O zaman ne yapmış oluyor? sekiz ayda bir doğum demek iki yılda üç defa doğum yapabilir demek. O zaman iki yıl üzerinden hesap yapalım. iki yılda üç doğum yaparsa her seferinde tek kuzu doğursa size iki yıl içerisinde yüz elli tane kuzu verir. Burada yüzde elli ikizlik oranını yakalarsanız ki Karacabey Merinos koyunlarda yüzde elli ikizlik oranı yakalanabiliyor.
Oo.
Tabi bu yüzde yirmiye de düşebilir, yüzde seksene de çıkabilir. Birazdan o senaryolardan da bahsedeceğim. Burada biz yüzde elliden alalım, ortalamadan alalım ikizlik oranımızı. O zaman iki yıl gibi bir süre içerisinde elli tane koyundan iki yüz yirmi beş adet kuzu edinebilirsiniz. E, ölümler de olacak mutlaka. Bunları da hesaba katmak lazım. Biz burada bir standart ortalama yüzde on olarak kabul ediyoruz. yüzde ona kadar normal kabul ediyoruz işletmeler için. yüzde on kuzu kaybımız
Oğlum şurada oturanları görüyor musunuz, bebeleri, kuzuları?
olursa iki yıl gibi bir süre içerisinde iki yüz adet kuzumuz olur. Bu da yılda yüz kuzuya tekabül eder. Peki yılda yüz kuzu damızlık olarak satılmaya kalkıldığında Karacabey Merinos kuzuları bin beş yüz ile iki bin beş yüz lira arası dişisine erkeğine göre değişmekle beraber ortalama kuzu başı iki bin liradan satabilirsiniz.
Aleykümselam.
yüz kuzuyu iki bin liradan satarsanız iki yüz bin lira gibi bir yıllık kuzu geliriniz olacak demektir. Bakın ısrarla altını çiziyorum. elli adet kuzunun iki yıl içerisinde üç doğum yaptığını hesap ederek bu hesaba
Yani yüz koyunu aldık, öyle hemen olmuyor bu iş işte. Yatırım gibi ürüyorlar, ürüyorlar, ürüyorlar. Ondan sonra damızlık hale geldikleri zaman o partiyi satıyorsun ya da ne yapıyorsun işte. Zor iş bu arada, böyle gözüktüğü gibi değildir bu iş. Hani e, Farmville oynamıyorsun burada, baya baya e, camdan göremiyoruz, kemden. Ya görme, boş ver. E, hepsini izlemeyeceğim zaten. Kuzuculuk bir tık daha kolay abi demiş.
varıyoruz. Bunu da yıla böldük. Şimdi peki giderlerimiz ne olacak? Bu iş bizim için karlı mı değil mi? Bunlara bakalım. Beslenme giderimiz olacak. Biz işletmemizdeki koyunların tamamını kapalı olarak baktığımızda, yıla ortalamasını vurduğumuzda günlük üç lira gibi bir koyunun beslenme maliyeti var. üç lira elli koyun üç yüz altmış beş gün boyunca yediğinde elli dört bin yedi yüz elli lira bizim koyunlarımızın yıllık kapalı ortamda beslenme maliyetini oluşturuyor
Bunlar hep ortalama fiyatlar bu arada.
arkadaşlar. Peki bizim kuzularımız olacak. yüz tane kuzumuz olacak. Bunlar da yiyecek. Şunu unutmayın arkadaşlar. Kuzular dört aylık olana kadar iki çuval yem, bir balyada ot ya da saman ya da yonca tüketirler. Bugünlerde e, yemin fiyatı yüz on yüz yirmi lira bandında değişmekte. iki çuvalı iki yüz kırk liraya
Ya yani bu iş kısmet işi abi. Yani dediği gibi arkadaşın da bir hastalığa bakar. Çok iyi organize etmeniz lazım. Çok iyi kontrol etmeniz lazım. Bilhassa işin içinde bir canlı var. Yani o canlı canlıyla gerçekten iyi ilgilenen personeller olması gerekiyor. Yoksa riskli iş. İşin içinde can var yani. Bu işi herkes yapamaz yani. Buradan görüp de şuradaki e, arkadaşın işine müdahale etmek için söylemiyorum ama mesela bir veteriner hekim anlatıyor bunu. Hani ben selamünaleyküm yüz yirmi bin liram var, e, bu videoyu izledim tak açtımla yapılacak iş değil yani. Birçok işte olduğu gibi gerçekten. Evet.